Örgütlerine karşı sürdürdüğümüz bu mücadeleden.
Sayın Metiner, tekrar bir virgül koymanızı rica edeceğim. Çünkü ilk görüntüler ulaştı elimize. Doğan Haber Ajansı tarafından çekilen görüntüler bunlar sayın seyirciler. Karakolun önünde bomba yüklü araçla düzenlenen saldırının ilk görüntüleri bunlar. Bakın ne kadar etkili bir bombanın kullanıldığı oldukça net bir şekilde önümüzde duruyor. Bu saldırıda 8 askerimiz şehit oldu. 5 kişinin de yaralandığı bilgisini Türk Silahlı Kuvvetleri paylaştı. Tekrar edelim, 8 askerin şehit olduğu, 5 kişinin de yaralandığı Şemdinli'de karakola düzenlenen bombalı saldırının ilk görüntüleri bunlar sayın seyirciler. Durak Jandarma Karakolu önünde araç ve kimlik kontrolü yapılırken PKK'lı teröristler bomba yüklü araçla saldırı düzenlediler. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamaya göre bu saldırıda 8 asker şehit oldu, 5 asker de yaralandı. Yaralılar hastanelere kaldırıldı hemen tedavi edilmeleri için. Geniş çaplı bir operasyon başladığını da bölgede takviye kuvvetlerle birlikte belirtelim sizlere. Şemdinli'den ilk görüntüler geliyor ekranlarınıza. Manzara bombanın gücünü net bir şekilde ortaya koyuyor. Sivil halkın da çok sık kullandığı bir yoldan, bir güzergahtan bahsediyoruz sayın seyirciler. 20 kilometrelik Şemdinli Yüksekova Karayolu üzerinde bulunuyor Durak Karakolu sayın seyirciler. Ve bu karakolun önünde de yol kontrolü ve araç kontrolü vardı, kimlik kontrolü vardı. PKK'lı teröristler bomba yüklü araçla saldırı düzenledi o esnada. Türk Silahlı Kuvvetleri de bu saldırıyla ilgili açıklama yaptı. 8 asker şehit oldu, 5 asker de yaralandı. Bu saldırıda patlamanın hemen ardından geniş çaplı bir operasyon başlatıldı. Bölgede yaralılar da Şemdinli ve Yüksekova Devlet Hastanelerine kaldırıldı tedavi edilmeleri için. Patlamanın meydana geldiği alanda yaklaşık 5 metre derinliğinde, 10 metre genişliğinde de bir çukur oluşmuş durumda. Siz de görüyorsunuz Şemdinli'den gelen ilk görüntülerde. Yol trafiğe kapalı şu anda. Şemdinli Yüksekova Karayolu bu bombalı saldırıdan kaynaklı, tekrar edelim. 5 metre derinliğinde, 10 metre de genişliğinde bir çukur açılmış durumda bombalı saldırıdan sonra.